Babatorik.
Grubun diğer bir maçında Real Madrid'de Zürich karşılaşıyor. Açıkçası hani yani Zürih'in büyük şanssızlığı şu, belki de düşülebilecek en zorlu gruplardan birine düştü ve hani sansasyonel bir deplasman galibiyeti aldılar. Hani grupların daha ilk başında bir Milan galibiyeti aldılar. Ama bu hani bunun dışında çok da böyle bir şeyleri yok. Hani bir şeyler de yapamadılar. Zaten kendi liglerinde de açıkçası durumları pek iyi değil. Hani Real Madrid karşısında hani bu ikinci bir Milan sürprizi yapabileceklerini zannetmiyorum. Zaten hani bu 3. lig takımına elendikten sonra Real Madrid'de artık hani sürpriz şeyini böyle nasıl diyeyim sürpriz kısmını geçti gibi geliyor bana. Yani artık ikinci bir facia yaşamak istemeyeceklerdir. Zaten hani son haftalardaki galibiyetleriyle hani şeye de 4 haftadır zaten galipler ve liderliğe yükseldiler. Barcelona'nın önüne geçtiler. Ronaldo'nun geri dönme ihtimali var bu maçta. Hocanın onu kullanacağını biliyoruz en azından belli bölümlerde. Hafta sonu derbi var. Hani bu maçla ilgili tek sıkıntı şu olur. Real Madrid bu maçın favorisi, yani muhtemelen kazanacaktır ama hani böyle gollü bir maç bekleyenler Real Madrid'in kendisine yeten skoru aldıktan sonra hani hafta sonunu düşünerek belki böyle şalterleri indirip hani abi artık kapattık bitirelim gidelim moduna girebileceği. Yani o yüzden hani böyle çok fazla gollü bir maçtan öte böyle net skorlu hani 2-0'lık 3-0'lık hani yeten skoru alıp ben Real Madrid'in hani Zürih maçını kapatacağını, hafta sonundaki derbiye zamanını, aklını ve düşüncesini ayıracağını düşünüyorum.
Babatorik.